Gerçek adını öğrenmekten korkmayanlara kurt NerdenGeliyo? Hiç merak ettiniz mi neden dünyanın en karizmatik, vahşi, müthiş hayvanlarından biriyle en böyle tiksinç, sümük gibi hayvanlarından biri için aynı ismi kullanıyoruz? Bakın Kaşgarlı Mahmut ne yazmış kurt için? Solucan, bütün Türk lehçelerinde. Ancak Oğuzlar kurt sözcüğünü kurdu anlatmak için kullanırlar. Metnin aslı Arapça olduğu için yani diyor ki sadece Oğuz Türkleri bu hayvana kurt der. Diğer bütün Türk boyları bu hayvana kurt der diyor. Eski Türkçe'de bu hayvanın adı börü ya da böri, duymuşsunuzdur. Peki biz niye ona kurt diyoruz? En yaygın görüşe göre börü tabu kelime, yani yasaklı kelime olduğu için. Oğuz Türkleri kutsal hayvan börü için belki saygıdan, belki korkudan, belki ikisi birden kurt kelimesini seçmişlerdi. Diğer Türk boyları da börüye farklı isimler takmış. Mesela uzun kuyruklu, gök gözlü, kuş kurt, sonra kaçkır, hatta peygamber iti diyen bile olmuş. Sonra Rus köylüleri volk, yani Rusça'da kurt dememek için Türkçe börü kelimesini kullanmışlar. Zaten bu çok evrensel bir şey. İnsanoğlu korktuğu şeyin adını telaffuz etmek istemiyor. Biz de bu sebeple bu hayvana bunun ismiyle hitap etmişiz. Sizin oraların tabu ve korunma kelimelerini yorumlara beklerim.